Bir şehrin tarihiyle büyüyen, geleceğiyle şekillenen bir üniversite. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi, kısa geçmişine sığdırdığı büyük adımlarla Türkiye'nin genç ama güçlü üniversiteleri arasında yerini aldı. Kurulduğu günden bugüne ALKÜ, bilgiyle büyüyen, vizyonuyla gelişen, başarılarıyla geleceğe yön veren bir üniversite oldu. Bugün ALKÜ, on fakülte, beş meslek yüksekokulu, bir enstitü, bir yüksekokul ve yirmi bir araştırma merkezi ile eğitimde yükselen bir değer haline geldi. ALKÜ bu yılda yüzde doksan dokuz virgül on sekiz doluluk oranıyla en çok tercih edilen üniversiteler arasında zirvede yer aldı. ALKÜ öğrencilere güvenli, ulaşılabilir ve dinamik bir kampüs yaşamıyla huzurlu bir eğitim ortamı sunuyor. Yüze yakın öğrenci topluluğuyla ve etkinliklerle dolu bir kampüs atmosferi oluşturuyor. Yemek bursu, İşkur Gençlik Programı ve kısmi zamanlı çalışma imkanlarıyla öğrencilerin yanında oluyoruz. Teknolojiyle bütünleşen ALKÜ, Office üç yüz altmış beş, Eduroam, Azure ve ALKÜ mobil uygulamasıyla dijital dönüşüm tamamlandı. Her öğrenci dijital kampüsün bir parçası oldu. elli bine yakın basılı, seksen bine yakın elektronik kaynakla bilgiye erişimi daha da kolaylaştırdık. Görme engelli öğrencilerimize ZoomText, JAWS ve Pearl Topaz sistemleriyle engelsiz öğrenim ortamı sağladık. ALKÜ olarak üç yılda birçok projeler geliştirdik. iki yüz beş bin metrekarelik Kestel, sekiz yüz elli bir bin metrekarelik Cikcilli yerleşkeleriyle ALKÜ her yıl büyüdü. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında merkezi derslik ve ofis binası hizmete açıldı. Mediko-Sosyal Hizmet Birimi ile öğrencilere sağlık desteği sunuldu. Türkiye'nin ilk eko döngüsel yemekhanesiyle sıfır atık projesini hayata geçirdik. Girişimlerimiz sonucunda Alanya'da adli tıp hizmeti ve otopsi işlemlerini yeniden başlattık. Syedra Antik Kenti kazı çalışmaları Cumhurbaşkanlığı kararıyla ALKÜ tarafından yürütülmeye başlandı. üç bin kişilik yurt yapımı Cikcilli'de başladı. Sporcu sağlığı ve performans ölçüm merkezi açıldı. Elektrikli araç şarj istasyonlarıyla Yeşil Kampüs vizyonu güçlendi. Faika Hacı Kadiroğlu Merkezi Araştırma Laboratuvarı tamamlanarak Alanya'ya kazandırıldı. ALKÜ Tekmer, Kestel yerleşkesinde girişimcilik ekosisteminin merkezine dönüştü. ALKÜ Store açılarak markalaşmanın yeni adımı atıldı. Proje Yönetim ve Destek Ofisi ile araştırma süreçleri daha profesyonel hale geldi. Hayat boyu öğrenme anlayışıyla ALKÜ altmış artı Tazelenme Üniversitesi'ni kurarak sosyal sorumluluk projelerinde öncü üniversitelerden birisi olduk.
ALKÜ artık dünyanın dört bir yanında bilimin ortağı. Kazakistan'dan Bosna Hersek'e, Romanya'dan Irak'a, Almanya'dan Bangladeş'e kadar kırk ülkede yüz kırktan fazla üniversiteyle Erasmus ve akademik işbirliğiyle projeleri yürütüyor. Kurumlarla yapılan protokollerle öğrencilere staj, uygulama ve istihdam olanakları sağlandı. Cikcilli Sağlık Kampüsü Ortak Derslikler Binası on dört bin metrekarelik modern bir eğitim merkezi olacak. Yeni Diş Hekimliği Fakültesi, Sağlık ve Rehabilitasyon Merkezi ve Enerji Verimliliği Araştırma Merkezi projeleri hızla ilerliyor. Türkiye'nin ilk kamuda performans sözleşmeli GES projesiyle ALKÜ, enerji verimliliğinde Türkiye üçüncüsü oldu. GES, kompost üretim merkezi ve şarj istasyonlarını içeren Entegre Sürdürülebilirlik Projesi, iki bin yirmi beş Avrupa Girişimciliği Teşvik Ödülleri'nde Türkiye Ulusal Kazananı seçildi. iki bin yirmi beşte The Etki sıralamalarına ilk kez giren ALKÜ, iki bin yirmi altı sonuçlarına göre Türkiye'de kırk birinci sırada yer alarak ulusal başarı grafiğini yükseltti. Green Metric'te genç üniversiteler arasında Türkiye ikincisi oldu. I S O dokuz bin bir kalite belgesi aldı. Turuncu Bayrak Ödülüyle erişilebilir kampüs vizyonunu tescilledi. I P A U S A Çocuk Hakları Savunuculuğu Ödülüyle uluslararası saygı kazandı. iki bin yirmi dört Dünyanın en etkili bilim insanları sıralamasında ALKÜ'den iki ayrı kategoride toplamda beş bilim insanı yer aldı. otuz yedi proje TÜBİTAK'tan destek aldı. Patentlerimizin sayısı her geçen yıl artıyor. ALKÜ'de patent sayımız altıya ulaştı. ALKÜ Tıp Fakültesi ve Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi işbirliğiyle Alanya'da ilk kez laparoskopik prostat, akciğer kanseri ve böbrek üstü bezi ameliyatlarını başarıyla gerçekleştirdi. Kornea naklinden aort koarktasyonu tedavisine kadar onlarca ilke imza attı. Milli ciritçimiz Esra Türkmen, Dünya Üniversiteler Oyunları şampiyonu oldu. Atlet Salih Korkmaz, Paris iki bin yirmi dört kotası aldı. Boksör Serenay Çetin, W B S Kadınlar Dünya Şampiyonu olarak Türkiye'yi gururlandırdı. Üniversitemiz futbol ve voleybol takımları namağlup şampiyonluklarla Süper Lig'e yükseldi. Teknofest iki bin yirmi beşte Zeronetek takımı Kılıç Arslan adlı insansız deniz aracıyla en iyi tasarım ödülünü alırken aynı zamanda Türkiye dördüncüsü oldu. Gastronomi öğrencileri ulusal yarışmalardan altın madalyalarla döndü. Şimdi yeni hedefler zamanı. Teknokent, Gazipaşa Denizcilik Meslek Yüksekokulu ve Uygulama Oteli, Akseki Orman Fakültesi, K Y K Yurt Binası, Yeni Merkezi Kütüphane ve Misafirhane, Dijital Tarım Meslek Yüksekokulu. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi gücünü bilimden, ilhamını Alanya'dan alıyor.